Merhaba arkadaşlar, Mahir Mikrofon kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz erkeğin memesi ne işe yarar diye soracağız. Eğer sizin de sormamızı istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bize abone olursanız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız bize destek olmuş olursunuz. Hazırsanız hadi başlayalım o zaman. Merhaba, iyi günler.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Nihan.
Nerelisiniz?
İzmir'den geliyorum.
Sorumuz şöyle, erkeklerin memesi ne işe yarar diye <laughs> soruyoruz.
Daha önce hiç düşünmedim. Hiç bu konu hakkında bir fikir yürütmedim ama bilmiyorum. Beyinleri gibi işe yaramayan bir şey olabilir. Çok üzgünüm. <laughs>
Hiçbir işe yaramıyor mu acaba?
Görsel anlamda bir şey olabilir diye düşünüyorum ama pek bir fikrim yok açıkçası. <laughs> Kullanıldığına şahit olmadım daha önce.
<laughs>
Yani bayanların belli hani
Bayanları aynen.
Tamam ama
işte anne oluyor, süt emziriyor çocuğuna falan ama
evet.
Erkeklerin niye?
Hiçbir fikrim yok. Ama dediğim gibi hani görsel anlamda olabilir sadece. Ya da cinsiyet değiştirmede yardımcı olabilir. <laughs> Bir teşvik açısından.
Tamam.
başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür. Merhaba, iyi günler.
Merhaba, buyurun.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Aymaral ben.
Nerelisiniz?
Kırgızistanlıyım.
Bugünkü sorumuz erkek memesi ne işe yarar diye soruyoruz.
Vallahi ben de bunu çok araştırıyorum. Araştırma süresindeyim şu an.
Ne buldunuz araştırdığınızda mesela?
Ne buldunuz peki?
Vallahi daha henüz bir şey bulamadım. Aksesuar
Yani
Mesela araştırdığınızda karşınıza ne çıktı?
araştırdığımda karşıma aynı cevap çıktı. Aksesuar <laughs> olarak taşıyorlar diyebilirim.
aksesuar olarak
Aksesuar. Yani hiçbir faydası ya da ne bileyim böyle insanlar için
Evet. Yok.
insanlar
Hayır, daha henüz bir şey görmedik.
ama araştırmaya devam ediyor musunuz?
Tabii ki de devam ediyorum. Benim için de çok meraklı bir sorudur. <laughs>
Peki siz neden merak ediyorsunuz?
merak ediyorsun.
Neden merak ediyorum? Kocamdan dolayı merak ediyorum.
Ha.
Onda var ama niçin olduğunu
Onda var. Niye için olduğunu.
Evet, aynen öyle.
bilmiyorsunuz.
Ne için olduğunu soruyoruz.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Başka eklemek istediğiniz bir şey, sizin böyle ayrıca düşündüğünüz bir şey var mı?
Yok.
Mesela şu işe yarar dediğiniz bir şey var mı?
Hayır. Yoktur. Yani görüyorum ama yoktur bir cevabıdır.
Tamam.
Araştıracağız, bulacağız.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Nihat Yavuz ben.
Doğan Çalım.
Nerelisiniz?
Ben Hataylıyım.
Şanlıurfa.
Sorumuz şöyle, erkeğin memesi ne işe yarar diye soruyoruz. <laughs> Fikrinizi alabilir miyim?
Şimdi ben cevaplayayım. Hani şimdi sporcu erkekler kas yaptığı zaman, göğüs kasları ön planda olduğu zaman hani kadınların ilgisini çekebiliyor. Herhalde o işe yarıyordur yani. Kadınların ilgisini çekmek için.
İlgi çekmek için diyorsunuz.
Yani evet.
Erkek memesi dünyanın en boş şeyi. Yani ne işe yaradığını hiç kimse bilmiyor. Tıpta bile söylemiyorlar.
Süt desen süt yok. Kas desen kas yok.
Hiçbir şey yok. Sadece kas yapıyoruz öyle. Şekil olsun.
Peki. Tamam, teşekkür ederim. Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Erdem, Hataylıyım.
Nerelisiniz? Sorumuz şöyle, erkek memesi ne işe yarar diye soruyoruz.
Erkeklerde meme, ya şimdi bendeki de biraz büyük ama <laughs> tam olarak bilmiyorum işlevini. Bilemiyorum.
Biz de
Şimdi bayanlarda ne olduğu belli.
bayanlarda belli.
Bayanlarda mesela çocuğu oluyor, emziriyor falan.
Tabii. Şimdi erkekler de ilk anne karnında ilk embriyo olduğunda hepimiz kadındık. Sonradan erkeğe döndük. O aşamada oluşuyor bu.
Ha.
Ama sebebini ben de bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim. Merhaba, iyi günler.
Merhaba, buyurun kardeşim.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Hamza.
Hüsnü.
Nerelisiniz?
Vanlıyım.
Manisa.
Sorumuz şöyle, erkek memesi ne işe yarar diye soruyoruz.
Erkek memesi, erkek memesi ne işe yarar? <laughs> Erkek memesi kadınlarda herhalde çocukları emzirmek için falan da bizde de ne işe yarar bilmiyorum ki, bizde süt de akmıyor herhalde.
Hormon mu?
<laughs> Nasıl olur bilemedim şimdi. Bilmiyorum ya, illa bir işe yarıyordur.
Bir işe yarıyordur herhalde. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Bir işe yarıyordur ama ne yarıyor bilmiyoruz ya böyle.
Ne işe yarıyor acaba sizce?
Ne işe acaba, bir şey yapsanız?
Bizce ne işe yarar? Bizde ben de emzirmeyi seviyorum. <laughs> O işe yarayabilir, doğrudur.
Emzirebiliyor musunuz?
Yok reis, bizde emzirme yok. Biz <laughs> olmaz mı? <laughs>
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Başka bir şey yok ya, senin var mı?
Yok abi. Yok vallahi bilmiyoruz abi.
Sizce hiçbir işe yaramıyor.
Bence yaramıyor abi bize.
Kes, kopar atsın yani. Ya. Kopar at. Kopar at yani öyle.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Mustafa.
Nerelisiniz?
Kıbrıs.
Sorumuz şöyle, erkek memesi ne işe yarar diye soruyoruz.
Nefes almayı sağlar.
Peki, başka?
Erkek memesi
Ne işe yarar? Neden olmuş olur?
bir kontrol etmem lazım. Duygu, his. Bilginiz var mı?
Tamam, onları biliyoruz da. Yani kadınlarda
Süt çıkarır.
aynen.
Erkeklerde de hayal süt falan. Hayali süt.
Tamam, teşekkür ederiz. Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Efe.
Nerelisiniz?
Manisa.
Sorumuz şöyle, erkek memesi ne işe yarar diye soruyoruz. Bugünkü soru. <laughs>
Ne işe yarar?
Aynen.
Bilmiyorum valla ne işe yarar?
Biz de onu merak ettik.
Yani merak ettik, o yüzden sorduk.
O yüzden soruyorum.
Şansa bak.
Yani şimdi kadınlar
<laughs> Ne işe yarar?
Arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz.
Cinsel bir cevap vermek gerekiyor buna. Ne gerekiyor?
<laughs> yani biz de bilmiyoruz ama.
Valla ne işe yarar biliyor musun? Erkeğin duruşunu belli etmeye sağlar. Yarar.
Çekici
Tabii çekici eder. Duruşunu. Duruştan bence.
Başka?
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 Başka da çok bir şey kullanmadım ben şahsen. Göremedim yani ışığını. Siz görürseniz ben de izleyeceğim sizi. Vallahi izleyeceğim. Başka bir sorunuz var mı?
Yoktur, tamam.
Bu kadar mı?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Yusuf.
Nerelisiniz?
Niğde.
Sorumuz şöyle, erkek memesi ne işe yarar diye soruyoruz.
Kasla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Kaslarla.
Yani başka bir alternatif olduğunu düşünmüyorum.
Başka?
Yani. Başka bir estetiği yok. Bir işe yaramıyor, bir işte kullanılmıyor.
Tamam.
Yani kaslarda ne işe yarıyor?
Yani şimdi <laughs> ne bileyim.
Kızlar görünce etkileniyor.
Ya şimdi şey bozulmasın diye bence. Adet bozulmasın diye nasıl şeyler de var, bayanlar da var, erkeklerde de o yüzden oldu.
Bayanlarınki ama işe yarıyor.
Bayanlarınki bir işe yarıyor.
<laughs> Onlarınki işe yarıyor, bizimki işe yaramıyor işte.
Yemin ederim size.
Bizimki de ona göre şey yapıyor. Onlar da var diye bizde de var bence. Kısasa kısa.
Allah
Bir şey diyeceğim ben böyle elimle böyle oynayınca böyle sertleşiyor.
Onlar işe yarıyor ama bizimki yaramıyor.
Niye?
Kastan da mı mı acaba?
Kas var kardeşim.
Bence libido seviyesi memeye de bakıyor.
Sanmıyorum. Bence çikolata yiyince sertleşiyor. <laughs>
Tamam, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Toprak.
Nerelisiniz?
Adanalıyım ben.
Sorumuz şöyle, erkek memesi ne işe yarar diye soruyoruz. <laughs>
Erkek memesi ben bir yerde okumuştum. İlk başta sperm kadının rahmine gittiği zaman her zaman kadın olarak şey olurmuş, dünyaya gelirmiş. Ondan sonra hani cinsiyeti belli olduktan sonra memeler küçülür veya büyülürmüş diye biliyorum.
Ha, cinsiyete bağlı diyorsunuz yani.
Cinsiyete bağlı, evet.
Peki başka bir düşündüğünüz şey var mı?
Yok, başka bir düşündüğüm şey yok.
Tamam, teşekkür ederiz. Merhaba, iyi günler.
İyi günler kanka.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Emir ismi.
Serhat.
Nerelisiniz?
Çorumluyum kanka ben. Türkiye'den geldim.
Ağrı.
Sorumuz şöyle, erkek memesi ne işe yarar diye soruyoruz.
Erkek memesi bence göğüs kafesini korumak için var. Yani pek bir fikrim yok ama <laughs> sıkıyorum işte.
Tamam, sizin fikriniz?
Görüşüm yok. Bir vücudun kalıbını gösteriyor yani.
Aksesuar olarak diyorsunuz ya.
Aksesuar olarak.
Başka ne işe yarar peki?
Başka ne işe yarar?
Başka yani erkek memesinde pek bir şey olmadığı için şimdi <laughs> bilemedim. Dediğim gibi göğüs kafesini korumak içindir bence. Diyeceğim de bende şey yok. O zaman ben <laughs> korunaklı bir insanım.
Gaz.
Bilemedik kanka vallahi.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederiz.
Neydi cevap neydi?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Eğer sizin de sormamızı istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.